Sayın Karahocagil.
altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremde son tespitlere göre yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı iki yüz otuz iki bin altı yüz otuz iki binada altı yüz elli bir bin dört yüz on altı bağımsız bölüm var. Bunların yüzde doksan sekizi iki bin yılı öncesi yapılmış binalardır. Sadece yıkık binamız otuz bir binin, bağımsız bölüm seksen dokuz binin üzerindedir. Bölgede görev alan kamu personeli iki yüz yetmiş bir bin, iş makinesi sayısı on beş bin, uçak sayısı yetmiş sekiz, helikopter sayısı yüz on beş, gemi sayısı otuz sekizi bulmuştur. Ülkemizdeki tüm arama kurtarma ekiplerini dünyadaki ekiplerin önemli kısmı ile beraber otuz beş bin görevli bölge, görevli bölgede arama kurtarma çalışması yaptı. Etki alanı, yıkım gücü ve can kaybı itibariyle böylesine geniş çaplı bir felakete aynı anda müdahale imkanı da imkansız gibiydi. Darbede, pandemide, yangınlarda, sel felaketlerinde devletinin yanında olmadığı gibi karşısında iftiralar, iftiralar olan muhalefet deprem